Milletvekillerim, değerli siyasi parti temsilcileri ve sivil toplum örgütleri, değerli basın mensupları, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum. Bugün burada bulunmamızın amacı kanun hükmünde kararname ile çeşitli ihraç, ihraç olan arkadaşlarımız ve kapatılan şirketlerde çalışan arkadaşlarımızın eş ve çocuklarını da hesapladığımız zaman milyonlarca insanlarımız mağdur oldular. İşte biz bugün burada o mağduriyetlere hak, hukuk, adalet çerçevesinde sorun sorunlarını çözmek üzere, çözüm üretmek üzere burada toplandık. Hepinize e, teşekkür ediyorum. E, bir teşekkür de e, Mali Müşavirler Odası Başkanı Mustafa Bey'e e, ev sahipliği için çok teşekkür ediyorum. E, sağ olun ve ben sözü
Sayın Genel Başkan Yardımcım, Sayın İl Başkanlarım, diğer siyasi partilerin çok değerli başkanları ve temsilcileri, saygıdeğer milletvekillerim, değerli kanun hükmünde kararnameyle ihraç edilmiş ve anayasal güvence altındaki haklarının mücadelesini veren değerli katılımcılar, ben öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Sizleri izleyen kadim Anadolu kültürünün başkenti Diyarbakırlı hemşehrilerime de selamlarımızı, saygılarımızı iletiyorum. Aynı zamanda da Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı, Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun da selamlarını iletmeyi de borç biliyorum. Değerli platform temsilcileriyle bundan yaklaşık altı ay kadar önce video konferans yöntemiyle bir toplantı gerçekleştirdik. Bu toplantımız sonrasında düzenlediğimiz raporu Sayın Genel Başkanımızla paylaştık. Platformun ve Türkiye genelinde o mücadelede adil yargılanma hakkı için mücadele eden, masumiyet karinesi bizler için de uygulansın diyen, lekelenmeme hakkı var, biz bu haktan neden faydalanmıyoruz diyen ve suçların şahsiliği ilkesi Türk Ceza Kanunu'nun temeli iken çocukları, eşleri, aileleri, yakınları da bir torbanın içerisinde maalesef bu sürece dahil edilen bu ülkenin yurttaşları bizlere bu toplantılarda yaşadıklarını anlatacak. Bu yaşadıklarını da biz raporlaştıracağız ve çözüm önerilerimizle birlikte kamuoyuyla paylaşacağız. Değerli arkadaşlar, ben öncelikle Türkiye genelinde Bu mücadelenin maalesef ülkemizde talimatla karar veren bir yargı anlayışı olması, az önce ifade ettiğim anayasamızın güvencesi altında olan bu anayasal güvence ile ve bu anayasal güvenceleri kabul edip Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yöneteceğim diyen siyasi iradenin ben iktidara geldim, artık anayasadaki temel hak ve hürriyetler ben kabul etmiyorum ya da ben bu temel hak ve hürriyetlerin işime gelenlerini uygular, işime gelmeyenlerini uygulamam diyen beş yıldan bu yana tapuda tanıklık bile yapamayan, yapması engel olunan, tüm sağlık hakkından, eğitim hakkından, hatta yaşam hakkından maalesef faydalandırılmayan ve tek talepleri bizi adil yargılayın diyen bu kitlenin sorununa işte o talimatlı yargıçların, talimatla karar veren mahkemelerin hukuki olarak çözüm üretemeyeceğini hep biliyoruz ve hep birlikte de tüm ülke bunu biliyor. O nedenle bu sorunun çözümü siyasidir ve siyasi iktidarın bu sorunun çözümü için adım atması gerekir. İşte yaptığımız toplantılarda biz iktidara bu çağrıyı yapıyoruz. Gelin bu insanları adil yargılayın. Gelin bu insanları adil yargılanma hakkından mahrum etmeyin. Lekelenmeme hakkından mahrum etmeyin. Eğer bağımsız mahkemelerde delillerle, yasalarla ve yargıçların vicdanıyla verilen kararlar, yapılan yargılamalarda suçlularsa evet hepsi hukuk nazarındaki cezasına razı olsun. Ama değillerse de onları sivil ölüme terk etmemeli bir iktidar. İşte bu nedenle sizlerin bugün Diyarbakır'dan, yarın Van'dan, yarından sonra Malatya'dan ve yurdun dört bir yanından hak taleplerinizi kamuoyuna gündeme getirmek ama her şeyden önce de bu yaşanan ihlallerin çözümünün ne olması gerektiğine hep birlikte karar vereceğimiz bir süreci sizlerle paylaşacağız.
Birçok hem sosyal medyada hem de gittiğimiz toplantılarda bize deniyor ki bizim oylarımıza mı talipsiniz? Oy kaygısıyla mı bunu yapıyorsunuz? Ben açık ve net bir şekilde buradan şunu ifade etmek isterim. Değerli arkadaşlar, bizler bu toplantılarda sizlerin oyuna talip değiliz. Sizlerin sorunlarına talibiz. Ve sizlerle birlikte bu sorunları çözmeye talibiz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak diyoruz ki bu ülkede demokrasi gerçek anlamda yaşanacaksa, insan haklarının, temel hak ve hürriyetlerin, adil yargılanma hakkının önünde siyasi iktidar takoz olmamalıdır. İşte Cumhuriyet Halk Partisi bu süreçte ikinci yüzyıla çağrı beyannamemizde de açıkça Sayın Genel Başkanımızın da ifade ettiği ve otuz yedinci Olağan Kurultayımızda tüm delegelerimizin oy birliğiyle kabul edilen ikinci yüzyıla çağrı beyannamemizde toplumsal barışı hedefledik. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına girerken öncelikle Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni demokrasiyle taçlandırmak, ardından da toplumsal barışı hep birlikte sağlamak hedefimizdir. Bu hedefi gerçekleştireceğimize, bu hedefi bu ülkede yüreği demokrasiden yana atan dostlarımızla birlikte gerçekleştireceğimizi biz biliyor ve inanıyoruz. Ve bu süreçte işte temel hak ve özgürlüklerin, demokrasinin önündeki bu takozları da hep birlikte temizleyeceğimizi açık ve net bir şekilde buradan ifade etmek istiyorum. Bu takozları sandığa gideceksiniz. Sandıkta oylarınızla. Sizler o sandıkta kullandığınız oylarla sizlerin haklarının, bu ülkenin özgür yurttaşlarının, bu ülkenin kadınlarının, bu ülkenin gençlerinin önündeki, özgürlüklerin önündeki o takozları kaldırmayı her biriniz kararınızla, oyunuzla destekleyeceksiniz. Değerli arkadaşlar, Bugün Sayın Genel Başkanımız grup toplantısında çok güzel bir söz sarf etti. Ben de bu sözle konuşmamı tamamlamak istiyorum. Sayın Genel Başkanımız dedi ki, mazlumun ahı indirecektir şahı. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şimdi benden sonra sözü diğer Genel Başkan Yardımcımız, Cumhuriyet Halk Partisi Sosyal Politikalardan Sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Sayın Yüksel Taşkın'a bırakıyorum.
Şimdi şunu biraz alalım. Ee, değerli Genel Başkan Yardımcım, milletvekillerim, il başkanım, il yöneticilerim, partililerim, diğer partilerden ve sivil toplum kuruluşlarından buraya gelen e, arkadaşlarımız ve e, K H K mağdurları, öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Şöyle basit bir şeyle başlayayım ben. Şöyle bir insan modeli gözünüzün önüne getirin. Birilerine saldırmak için yaftalama siyaseti uğruna, birilerine saldırmak için, bel altı oynamak için, birilerine çamur atmak için size bir görev veriliyor. Bunu yapıyorsunuz. Akşam da evinize gidip çocuğunuzun başını okşayıp çocuğunuzu seviyorsunuz. Böyle bir hayat olmaz. Vicdan bölünmez bir bütündür. Ben efendim kendi çevreme, kendi cenahıma insan yüzünü göstereyim, öbürlerine Makyavel yüzümü, şeytan yüzümü göstereyim diye böyle bir hayat olmaz. Bakın biz son derece kararlıyız. Çok meşru bir şey yaptığımızın gayet de bilincindeyiz. Çok meşru, haklı bir şey yaptığımızın o kadar bilincindeyiz ki daha ilk dakikadan itibaren saldırılara uğrayacağımızı biliyorduk. Kimlerin bize saldıracağını da biliyorduk. Bunlar bizi yıldıramaz. Çünkü arkadaşlar adalet mücadelesi, demokrasi mücadelesi terlemeden, bedel ödemeden ve cesur olmadan ilerlemiyor. Dünya tarihinde biz bunu gördük. Aynı yolda ilerliyoruz. Son derece kararlıyız. Bana diyorlar ki siz efendim bu sürece başladınız. Ne bekliyorsunuz, ne umuyorsunuz, oy mu bekliyorsunuz? Bakın ben bir kere şunu söylüyorum. Biraz tekrara da giriyor çünkü çok toplantı yaptık, yapacağız da. Hep şunu söylüyorum. Ben barış bildirisine imza attığı için üniversiteden, belki de dünyada en çok sevdiğim mesleğinden atılmış bir insanım. Bir gün önce profesörsün, bir gün sonra seni kamudan ihraç ediyorlar. Kesinlikle ama kesinlikle o hak etmediğimiz listelerden adımızı sildireceğiz bir kere. Böyle bir şey olamaz. Dünya tarihinde, modern dünya tarihinde bu kadar büyük bir tasfiye olmamıştır, siyasi tasfiye olmamıştır. Ve hiçbir toplum bununla yüzleşmeden olgunlaşamaz, büyüyemez. Hiçbir toplum temiz bir sayfa açmak istiyorsa eğer bu süreçlerle yüzleşmeden yol alamaz, büyüyemez. Şimdi biz bunun gerektirdiği sorumlulukla ben öncelikle kendim için mücadele ediyorum zaten. Yani kendim için mücadele ediyorum. Dolayısıyla bunun istismarı olur mu? Yani kendim için mücadele ederken benim durumumda olanlarla ilgili elbette de mücadele yürüteceğim. Çünkü mağdurlar yan yana gelmek durumundadır.
Bu süreçte şunu gördüm. Bakın ben bir KESK üyesiyim, eğitim sen üyesiyim, hala da öyleyim. Atıldığımızdan bu yana benim sendikam düzenli olarak bize bugün itibariyle bin beş yüz lira para yatırıyor. İşte mücadele böyle olur. Onlara da burada saygılarımı sunuyorum. Bakın bu tür süreçler nasıl aşılır? Sendikal dayanışma nedir? Mücadele nedir? O sendikaya üye olmak Türkiye'de yürek ister artık. Kan kaybediyor sendika. Buna rağmen inatçı arkadaşlarımız orada duruyor. Çünkü onun üyeliğinin, aidatının bu tür mağdur insanlara gittiğini biliyor. İşte mücadele böyle olur, dayanışmayla olur. Şimdi bir şey söyleyeyim. Biz darbecilere af, işte şu gruba af, buraya, şu terör örgütüne af. Ya bırakın büyüyün artık. Bu haftalardan kurtarın kendinizi. Ayıptır. Gerçekten ayıptır. Bir kere ben çifte darbe mağduruyum. Birincisi on beş Temmuz darbesidir. Bu Türkiye demokrasisini en az otuz yıl geriye götürdü. O darbenin yarattığı puslu iklimde mesleğimden atıldım. İkincisi bunu fırsata çevirerek tek adam rejimini inşa eden yirmi Temmuz sivil darbesidir. İkisine karşı mücadele etmeye devam edeceğim. Çünkü tutarlılık bunu gerektirir. Efendim, o taraf bana yakın, onların hatalarını göreyim, onlar çaldığı zaman onlara okey diyeyim. Öbür taraf yaptığın hayır. Adalet de vicdan da bir kere temel olarak nesnel bir yere dayanmalıdır. Kendi cenahınız zulüm ettiğinde karşı çıkmıyorsanız bir kere insanlığınızı sorgulayın. Türkiye bu iklimden çıkacak. Memnuniyetle görüyorum ki, memnuniyetle görüyorum ki toplumda muazzam bir huzur ve barış e, arzusu var. Ne yaparlarsa yapsınlar, kutuplaştırma siyasetinin iki bin on dokuzda zaten ters tepti. Bu kadar büyük şehir kaybettiler, hala akıllanmadılar. Hala kutuplaştırma siyaseti. Efendim sen şucusun, bucusun. Oturdukları yerden Ağustos böceği ve karınca misali oturdukları yerden çamur atıyorlar. Çamurdan adam çamur atsa ne olur? Onlar oturduğu yerden Ankara'dan sözde iletişim stratejisiyle güya muhalefeti karalamaya çalışırken biz Türkiye'de gezmedik yer bırakmıyoruz. Son altı ayda Diyarbakır'a kaç C H P heyeti geldi? Sadece bu takdiri sizlere bırakarak bu soruyu ortaya atmak istiyorum. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Bir kere ben mağdurun mağrur olmasını hiç kaldıramıyorum. Yani. Dünkü mağdurun bugün mağrur olup insan dövmesini hiç kaldıramıyorum. Bakın çok partili hayat boyunca her grup dayak yedi. Dayak yiyenlerden bir tanesi iktidara geldi. Oh dedik. Geçmişte dayak yemişti, artık iktidar. Dövmez herhalde. Hayır, o da dövmeye başladı. Bir süre sonra başkası, o da dövmeye başlıyor. Demek ki burada değiştirmemiz gereken sistem ve düzen bir. İkincisi, herkes ama herkes e, içindeki darbeciyle, otoriterle yüzleşmeli. Hepimiz siyasi geçmişimizden bu yüzleşmeyle aklanarak çıkmalıyız. Ben mesela sol görüşlü biri olarak sağ görüşlere şöyle bir meydan okuma e, içindeyim. Şöyle yani e, sol sağ diye bölüyorum diye düşünmeyin. Bakın sağ iktidarlar demokrasi vaadiyle geliyor.
Her tecrübede otoriterleşiyorlar. Şimdi her cenah bunu oturup önüne koyup ya niye böyle oluyor demek zorunda ve başka bir Türkiye'yi inşa etmek zorundayız. Toplumda bu dinamikler var. Asıl sorumluluk siyaset sınıfında ve bu sıçramayı yapmak için bu meseleyle kesinlikle ama kesinlikle yüzleşmeliyiz. yüz elli bine yakın insan kamudan tasfiye edildi. Başka tasfiyelerle iki milyona yakın bir etki alanından bahsediyoruz. Basit bir soru sorayım ben. Bir siyasetçinin görevi bu meseleyle ilgilenmek değil midir? Ya bir de şu, hepinizin takdirlerine bırakıyorum. Yarın öbür gün bunun için elinizdeki en önemli kuvvet olan oy hakkınızı kullanacaksınız. Şimdi kapalı kapılar ardında, mecliste, orada burada haklısınız ya aslında K H K'lılar mağdur, bir şey yapmak lazım diyen ve üstelik milletin vekili olanlar, ya milletin vekili sorunu kabul ediyor, bir şey yapmak lazım diyor. E kim yapacak? Onlar yapmıyor. Biz de mecburen konuyu gündeme getiriyoruz. Artık yaftalama siyaseti için bunu malzeme yapmayı bırakın. Büyüyün artık, olgunlaşalım. Gelin bu taşın altına hep beraber bu sorunu çözelim. Bu kadar insan acı çekiyor, eziyet çekiyor. Bu kadar insan kanser hastası oldu. Bu kadar insan öldü, intihar etti. Bu meseleyi çözmek için iktidar kanatından herhangi bir olumlu girişim olduğunda derhal o topa gireceğimizi söylemiştik. Dolayısıyla bize darbecilik falan filan bu yaftalarla gelmeyin. Bize terör vesaire yaftalarıyla gelmeyin. Tutmuyor, toplum kabul etmiyor. Artık bize şöyle gelin. Şu şu meseleleri çözmek için böyle bir önerim var. Senin önerin nedir? Aynı masada, aynı televizyonlarda yan yana gelemiyorlar bizimle. Çünkü özünde aslında yaptıklarının hatalı olduğunu onlar da e, görüyor. Dolayısıyla biz işimize bakacağız. Ben de biraz uzattım çünkü şunu söyleyeyim. Herkesin protesto hakkı vardır belli bir barışçıl çerçevede. Ama bizlerin de anayasal e, yetkilerimizi, haklarımızı sonuna kadar kullanarak bu toplantıları yaparak toplumun gündemine görmek istemediğini göstermek, siyasetin gündemine de kaçmak istediğini yüzüne vurmak görevimiz vardır. Bunu da yapacağız. Teşekkür ederim hepinize.
Değerli e, siyasi parti temsilcileri ve milletvekillerimiz var. Ben önce onları tanıtmak isterim sizlere. E, Sayın Sezgin Tanrıkulu, aslında onu tanıtmama gerek yok. Diyarbakır'ın e, Sezgin abisi, İstanbul Milletvekilimiz Sezgin Tanrıkulu. E, İstanbul Milletvekilimiz Turan Aydoğan. Ankara Milletvekilimiz Sayın Yıldırım Kaya. İstanbul Milletvekilimiz Sayın Cihangir İslam, o da K H K'lı bir milletvekilimiz. Cumhuriyet Halk Partisi İnsan Hakları Çalışma Komisyonu üyesi Avukat Birce Sumert Kaya. Tabii e, sizlere tanıtmam ne kadar doğru bilemiyorum ama e, K H K platformları sözcüsü Sayın Münir Korkmaz aramızda.
Bingöl İl Başkanımız aramızda. Batman İl Yöneticimiz ve Batman Merkez İlçe Başkanımız aramızda. Mardin İl Başkanımız aramızda. Muş İl Başkanımız aramızda. Saadet Partisi İl Başkanımız aramızda. Gelecek Partisi İl Başkanımız aramızda. Deva Partisi İl Başkanımız aramızda. H D P İl Başkanımız aramızda. Aramızda sivil toplum örgütlerinden de çok değerli temsilcilerimiz var. E, onların listesi bana verilemedi. Ben e, baro ve diğer siyasi parti yoklar mı? Ticaret, Sanayi ve Ticaret Odası yönetiminden arkadaşımız aramızda. Baro başkanımız yok galiba, değil mi, gelmedi?
Gelecek ama gelemedi herhalde.
Tamam. E, aramızda bulunan bütün sivil toplum örgütleri ve oda temsilcisi arkadaşlarımıza da e, burada bizlerle beraber oldukları için teşekkür ediyoruz. E, değerli basın mensupları, eğer e, sorunuz yoksa biz toplantımızın bundan sonraki kısmını e, K Y K'lı mağdur, K Y K'lı ihraç arkadaşlarımızla sohbet ederek basına kapalı devam edeceğiz.
Biz biraz görüntü alıp çıkabilir miyiz?
Tabii buyurun.
Başkanım, bir soru sorabilir miyim?
Bir saniye buyurun.
Temmuz ayında Diyarbakır'a gelmiştiniz.
Hı hı.
Ee, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin havaalanı kavşağındaki heykellerle ilgili bir açıklamanız vardı.
Evet.
Bununla ilgili size dava açıldı. Doğru mu Diyarbakır Valisi tarafından?
Ee, evet, şöyle e, Temmuz ayı başında milletvekili heyeti ile Diyarbakır'ın dört merkez ilçesinde çalışma, siyasi çalışma yürütmek üzere buradaydık. Buradaydık e, ve bir basın toplantısı düzenledim. Hepimizin bildiği gibi e, çok uzun zamandır e, Diyarbakır'daki havaalanı kavşağındaki düzenlemeler için çok yüksek miktarda bir Diyarbakır Belediyesi'nin bütçesinden harcama yapıldığı ve o heykellerin görüntüleriyle basına yansıyan ve ardından toplumsal tepkinin giderek büyümesi nedeniyle kaldırılan bir karpuz heykeli vardı hatırlarsanız. Ben bunu eleştirmiştim. Dedim ki Diyarbakırlı genç arkadaşlarımız işsiz. Diyarbakırlı genç arkadaşlarımız Değerli arkadaşlar, arkadaşlar bir saniye dinler misiniz arkadaşlar lütfen? Arkadaşlar lütfen. Biz bütün basın mensuplarına gereken saygıyı göstereceğiz. Arkadaşımızın da özgürce soru sorma hakkı var. O nedenle lütfen müdahale etmeyelim. Ee, basın mensuplarımız buradayken Sayın Milletvekilimiz Cihangir Bey birkaç e, cümle etmek ister.
Saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Aslında gerçekten ben şunu bekliyordum. Sadece K H K'ya yönelik bir programda sadece K H K'lıların sorunlarının konuşulmasını, ki diğer sorunlar zaten geniş geniş her platformda konuşuluyor, bunun üzerine yoğunlaşmamızı beklerdim. İkinci mesele, ikinci mesele şudur. K H K sadece Türkiye'nin değil, dünyanın en büyük hukuk facialarının facialarından bir tanesidir. Yani tarihin hiçbir döneminde, hiçbir toplumda göremezsiniz ki yüz elli bin, yüz elli bin kişinin sadece ve sadece birkaç tane kararnameyle, yani bir bakanlar kurulu imzasıyla işlerinden edilmesi ve adeta bir buçuk iki milyon bu insanların gelirine bakan bir buçuk iki milyon insanın açlığa terk edilmesi, elektronik olarak bu devletten yok edilme teşebbüsü, kısaca sivil ölüm. Bizim burada yapmak istediğimiz şey gayet açıktır arkadaşlar. Biz AK Parti Genel Başkanı, AK Parti Genel Başkanı iki gün önce şöyle bir laf etti. C H P bu toplantılarla yargıya müdahale ediyor veya K H K'lıların hakkını iade etme sözü vermekle dedi ki yargıya müdahale ediyor. Ne yargısı arkadaşlar? Sevgili K H K'lılar, ben size soruyorum. Kaç taneniz bir yargılanma sonucu işini kaybetti? Yargılanma sonucu kaybedenlere soruyorum. Kaç taneniz adil yargılanma sonucu işini kaybetti? Bugün bakın, bugün bakın Türkiye'de yargının verdiği hemen hemen bütün kararlar bu ülkeye çok büyük ve yüklü şekilde tazminatlarla geri dönüyor ve hukuk ihlalleri kararı alıyor. O yüzden gelin bu meseleye şöyle bakın. Biz yüz elli bin kişi, biz yüz elli bin kişi aileleriyle ve yakınlarıyla birlikte hakkı yenmiş insanlarız. Bizler bu ülkeye bir kötülük etmedik. Sadece ve sadece özgürlüklerimizi ve haklarımızı kullandık. Çoğumuz idari soruşturmadan dahi geçmedi ve bir gecede işlerini kaybettiler. Peki işlerine dönenler kim? Az önce kendimi yine kendimi yine komisyondan test ettim. Hala diyor ki incelemeniz devam ediyor. Ne zamana kadar devam edecek arkadaşım incelemeniz? Ben şu anda milletvekilliği yapmasam işsiz bir akademisyendim. İkincisi, ikincisi kimler işine dönüyor? Kimler işine dönüyor söyleyeyim mi? Öncelikle kendilerine biçilen bedeli, yani milyon dolarları ödeyenler işine döndü. Ama bugün iş o kadar yerlere düştü ki Dönüş hakkı almasına rağmen, yani komisyondan geçmesine rağmen insanların yüz bin lirasına, yüz elli bin lirasına tamah ediliyor ve hak ettikleri işe dönüşler ancak bu ülkeyi yönetenler tarafından da içinde bulunan çeteler tarafından işlerine iade ediliyor. Biz bu haksızlığa karşıyız, sonuna kadar da karşı olacağız. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Evet, değerli arkadaşlar, şimdi Sayın Milletvekilimiz Sezgin Tanrıkulu son olarak söz alacak. Daha sonra basın mensuplarımızı dışarıya davet edip biz kendi sohbetimize devam edeceğiz, toplantımıza.
Değerli dostlarım, yani burada yani basın da buradayken bir şey söylemek istiyorum. Ee, Diyarbakır'da <clears throat> birçok ortamda birlikte mücadele ettik. Birçok dostumuz burada. Şunun bilinmesini isterim. Yani buradan özellikle bunları söylemek istiyorum. Ee, yani Diyarbakır'da söylenmiş olmanın daha anlamlı olduğunu düşündüğüm için. Şöyle, yani geçmişten bugüne hep biz işte geçmişten hesaplaşma, yüzleşme üzerine çok çalıştık. Diyarbakır Barosu buradaki meslek örgütleriyle, sivil toplum örgütleriyle e, gerçekten bu konuda bir hafıza oluşturdu Diyarbakır Barosu. Halen de meslek örgütleriyle beraber bu geleneği sürdürüyor. Şimdi bir parlamentoda bir siyasetçi kimliğimiz var. Şunun bilinmesini isterim bizim muhataplarımız bakımından, özellikle yargıdaki muhataplarımız bakımından bilinmesini isterim. Ee, yani biz hafıza sahibiyiz. Yani bu zulmü yapanlardan, bu kolektif zulmü yapanlardan mutlaka ama mutlaka bağımsız ve tarafsız hale getireceğimiz bir yargı ortamında adalet sağlanıncaya kadar hesap soracağız. Gerçekten benim yani bütün Türkiye'de gördüğüm, yani bütün bu coğrafyada gördüğüm, yani katlanmış bir zulüm var. Ağırlaştırılmış bir zulüm ortamı var. Adalet ve Kalkınma Partisi de e, sonuçta e, bir eşitliği sağladı bu coğrafyada, Türkiye'de. O da zulümde ve zalimlikte eşitlik. Yani kimliği, inancı, ondan sonra yaşı, cinsiyeti fark etmeden Türkiye'nin bütün coğrafyasında e, tam bir zalimlikle, tam bir zulümlükle e, bir iktidar yürütüyor şu anda. Buna karşı ortak mücadele etmeye, dayanışmayla mücadele etmeye devam edeceğiz. E, kuşkusuz bu, yani sonuçta birbirimize karşı ön yargılarımızı bir tarafa bırakarak Ama eleştiri hakkımızı da saklı tutarak yürümemizle geçiyor. Eğer bunu becerirsek ben yani Türkiye'nin kendi barışını sağlayabileceği görüşündeyim. Her konuda Kürt meselesi, K H K meselesi, adalet meselesi, eşitlik meselesi her konuda barışını sağlayabileceğim görüşündeyim. Ben tekrar buraya gelen bütün milletvekili arkadaşlarıma, genel başkan yardımcılarımıza, dostlarımıza, siyasi parti başkanlarına, tümüne bir Diyarbakırlı, bir Amedli hemşerimiz olarak teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.